Evet arkadaşlar, şimdi de 100 euro olabilecek bir 5 centle, yani Österreich'in, Avusturya'nın 5 centiyle karşı karşıyayız. Für Deutschen werde ich auch Deutsch spielen. Das ist einfach, die könnte Richtung 100 Euro sein. Die hat Fehlprägungen Österreich 5 Cent. Warum so wertvoll ist, ich werde euch alles erklären. Evet arkadaşlar, niye değerli anlatacağız. Bu 2003'te bir kere üretildiği için bir kere nadir bir para. Sonra hatalı, bakın o böyle bir o yazıyorlarsa bana söyleyin. Böyle o nerede gördünüz abi? Bak metal fazlalığı. Sonra arkadaşlar çiçekin üstleri hep metal fazlalıkları dolu. Komik. Kaça gider arkadaşlar? Bakın bu hatalı olduğu için arkadaşlar 50 yüzü bulur. Bakın buralarda metal fazlalıkları var. Yani içine böyle siyahlıklar bile birikmiş. Yani değerli bir para arkadaşlar. Sakın ha bu paraları ucuza vermeyin. 100 euro bile bulabilir. Für Deutschen werde ich auch Deutsch sprechen. Die kann Richtung 100 Euro sein. Warum? Weil hier gibt es bei O Metallüberschüsse, hier auf den Blumen gibt es über Metallüberschüsse. Deswegen ist es wertvoll und die ist auch 2003 produziert. Arkadaşlar böyle paraları ucuza vermeyin. Değerli 100 euro. Chat'e yazın arkadaşlar, size göre kaç olmalı fiyatı.